Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda takipçim bana efsane bir hesap hediye etti. Görmüş olduğunuz gibi hesabı göstermeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum, takipçime çok, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bilmiyorum ama son zamanlarda herkes bana hesap hediye etmek istiyor. Sebebini ben de anlamadım. Yan fazla hesap mı ben de bilmiyorum. Hesabım çalındı dedikten sonra herkes bana hesap hediye etmek istedi. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi size hesabı göstereceğim. Arkadaşlar yakında ben de güzel bir çekiliş yapacağım. Çünkü elimde 4-5 tane güzel hesap oldu. Sizlerden birine güzel bir hesap verebilirim. O yüzden yapmanız gereken şimdilik kanalıma abone olup bildirimleri açmanız. Hadi bakalım videoya geçelim. Görmüş olduğunuz hesap bu arkadaşlar. 72 level bir Dangerous adında. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Karambit, AP, AK, L15 sınırsız arkadaşlar. Vallahi cidden çok iyi bence. Düşünsenize AP, K, AK sınırsız, vay be, manyak bence. Şöyle bıçaklara bir göstereyim size ilk önce. Karambit artı 6, kelebek artı 6, kınak artı 6, ustura artı 6 ve karambit sınırsız arkadaşlar. AP artı 4. Başka böyle gösterebileceğim ne var? Bakıyorum şöyle. Avuk artı 5 arkadaşlar. Ya bence iyi arkadaşlar, idare eder, kötü bir hesap değil. Baksanız arkadaşlar. Bence çok iyi. Şöyle bir özelleştirmelerine bakalım. Kaç kuantum falan yeni desen var. Aa bence güzel şeyleri var. Baksana çok güzel. Şimdi bu hesapla bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar kimse bir yere gitmesin, güzel bir video olacak. Hadi bakalım. Hoppa şöyle bir kardeşim benim. Bak burada neler yapacağım şimdi, izleyin. 2. Başka ölmek isteyen var mı? Abi Nemrut'la nişancı çok zevkli bence. 3. Başka ölmek isteyen var mı? Kardeşim benim sen gösterdin, düşürdün adamı. O mermim bitmiş. Abi desen çok güzel, baksanıza. Cidden çok güzel. Bir de bire bakmak istiyorum. Abi ilk oynadığımı çok beğendim. Bu da çok iyi. Baksanıza full altın. Şu bir kardeşim ama. Abi ben Kar 98'in hastası oldum. Baksanıza full sarı. Abi sarı kuantum var. Sarı altın desen var. Üstü eklenti korsan tam uyumlu olmuş. Kardeşim benim sen bu işi vallahi direkt öyle oyuna girdik görmüş olduğunuz gibi. Kardeşim benim adam akıllı yapmışsın var ya. Helal olsun sana. Abi sarı böyle bir aşk etti beni var ya. Arkadaşlar yeni sevgilim bundan sonra bu, tamam mı? Bak söylüyorum. Kimse almasın, bu benim yeni sevgilim. Bu sizin yengeniz chat. Yengenize laf yok. Arada sırada kötü oynuyoruz, kavga ediyoruz ama o benim hayatımın anlamıdır. Ona laf yok. Hayatımın anlamı, öpüyorum seni. Hoppa. Abi ya bir canı var ya. Allah Allah, ben ikinciye gidiyorum. İkinci sevgilime bakacağım bakalım. Oo sen benim sevgilimin kız kardeşine. Sevgilimin kız kardeşi. Hoppa neler yapıyorsun be. Bunun adı Büşra arkadaşlar, tamam mı Büşra? Ya da yok ne koyalım, Merve mi olsun? Siz de isteyin arkadaşlar. Bunun adı ne olsun, yorumlara yazın bakalım. Şöyle bir ilerleyelim hızlı bir şekilde. Hadi bakalım hop. Kardeşim benim göster ama artık be.
Şu 4. 3'müş. Şurada ooo karbon da atar. Arkadaşlar bu Büşra boş zamanlarında karbon atar. Adamların canını sıkar. Onu sakın üzmeyin. Hepimizin ağzına tükürür. Ya harbi ayıp ama ben sana tabanca çektim orada ya. Arkadaşlar cidden benim bu adama canım sıkıldı. İntikam soğuk yenen bir şeydir aslan parçası. Sen beni bekle bakalım, abin geliyor. Sen beni bekle. Hop bir, tamam mı kardeşim benim? Sen benim canımı çok pis sıktın. Üzdün kardeşim sen beni. Aa kardeşim. Ama sen gözükmedin. Ama sen yine gönlüne göre eğlen. Çok güzel vurdum be. Hemen şu birinciye gidelim Aslı. Onun adı da Aslı olsun arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Hadi bakalım. Hoppa şu bir. Aslı'yla güzel oynuyorum şu an. Aslı sen neler yapıyorsun bak Aslı'cım. Hadi bakalım, başka ölmek isteyen var mı? Abi var ya, efsane ya. Her şey sınırsız, baksana bu hesapta. Abi. Abim. Baksana of. Abi bu arada 200-250 günlük kar vardı sanırsam, zaten onu da sınırsız değil. 200-250 gün Zula oynayacağımız zaten şey değil. Belki öleceğiz arkadaşlar. O yüzden sınırsız bence. Hadi bakalım. Oo. Ama kardeşim benim sen öleceksin. Tamam. Çok iyi vurdum be. Helalsin Ahmet Suçatı. Şura. Oo. Ama bak hiç adam görmüyorum ben. Benim kalbimi çok kırdınız. Aslı çok üzülüyor şu an, biliyor musunuz? Oo benim bombam var. Hiç bomba da atmadım. Abi vurdu be. Sukutla vurdu. Bir de üçüncüyü deneyelim. Hayır ama. Hayır ama ölmen lazım. Bak bunu söyleyeyim. Bunu peşin peşin konuşalım. Senin ölmen lazım orada. Sen geldin beni vurdun. Kısacası korktu ya. Korktular ya. Oğlum daha yeni başlıyorduk lan, kaçmayın. Daha yeni başlıyorduk arkadaşlar. Daha yeni başlıyorduk ya. Abi cidden bak yeni başlıyordum ben. Hemen kaçtınız ya. Hop. Tamam. Kasap. Var mı başka ölmek isteyen kardeşim benim? Var mı? Çık bakalım bak, seni bekliyorum burada. İyi mi koydum? Aa mermim yokmuş arkadaşlar. Teşekkür ederim yoruma yazdığın için kardeşim. Senin sayende, yoksa vuramaz. Hadi bakalım başka öldürmek istediğim kardeşim. Kardeşim benim doğma süreni öyle bekletirsen ölürsün. Sen de çık bakalım. Sen de öldün, hem de kafanı aldım senin kafanı. O zaman sana şöyle bir bomba atalım. Orada var mısın yok musun anlayalım kardeşim. Oo 3 kişi. Oo kasap geldi kasap. Başka ölmek isteyen var mı? Ama mermim yokmuş. Hoppa. Oo kuantum da var M93'lerde. 10 numara arkadaşlar. Abi neler yapıyorsun? Tamam dedik de bu silah hile bu kadar da değil ama. Bu silahın da canı var. Kardeşim benim bu silahın da canı var, tamam mı? Hayır, hayır ben bir şey almadım. Ah be vurduk la. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesap bu şekildeydi. Abi baksana neler var. Kar 98 100 günlük. Abi vallahi çok iyi. Bir de AUG'a bakarsak güzel olur ya. Şöyle bir AUG'u bulsak neredeydi AUG? AUG da 68 günlük, iyi güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.